Herkese selamünaleyküm gençler. Bugün sizinle birlikte İMP yani taklitten hesap nasıl kapatılır bunu göstereceğim. Yapamayanlar bu hesabımdan ulaşabilir. Metot satarım veya atacağınız hesabı devre dışı bırakırım. Şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz gibi gençler, hesap 102K 2019 kurulum. Gördüğünüz gibi profilde Tony Montana var. Bu profilin IMP'si de göstereyim hemen IMP'sini. IMP'si de Ebo, gördüğünüz gibi bunun profilinde de Tony Montana var ve orijinal tikli olmalı. Orijinal tikli olduğuna dikkat edin yani. Orijinal tikli olmazsa hesap zaten şikayet edip kapanmaz. Şimdi hesabın IMP'sini de bildiğimize göre 3 noktaya basıyoruz. Report'a geliyoruz. Report account'a basıyoruz. Bu ortadakine basıyoruz. Burada iki tane var. Ünlü ve işletme var. Biz iki tane ünlü, iki tane işletme basıyoruz. 4 tane olması lazım yoksa yemiyor. Direktmen buraya Ebo yazıyoruz. Şikayeti yolluyoruz. Tekrardan 3 nokta report, report account, ortadakine basıyoruz. Tekrardan Ebo. Şimdi iki tane işletme basıyoruz bundan. Tabi gençler, bunun kapatılma süresi max 24 saat içinde kapatılıyor. Bunu daha da hızlandırmak için ekstradan karalama formu veya başka bir form basabilirsiniz. Şimdi karalama formu nasıl basılır bunu göstereceğim. Şimdi karalama formunu bulmak için ilk başta Safari'ye veya Google'a geliyoruz. Buraya karalama formu yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra 1, 2 değil 3.'ye basıyoruz. 3.'ye bastıktan sonra burada hangi ülkeyle şikayet ediliyor buna basıyoruz. Şuna. Burada aktif olan Fransa ve Japonya. Buradan ben Fransa'yı seçeceğim. Bulursam. Fransa'yı seçtikten sonra burada kendi adımıza veya işletmemiz adına şikayette bulunun diyor. Biz işletme adına diyoruz. İşletme adımız direktmen taklit bastığımız kişiye bakıyoruz. Ebo. Buraya direktmen Ebo yazıyoruz. Organizasyonumuzun ismi. Buraya da direktmen yani işletmenin ismi Ebo yazıyoruz. Buradaki yetkimizi diyoruz. Biz direktmen buraya admin yazıyoruz. Mail adresimize direktmen mail adresimi yazacağım. Mail adresimizi yazdıktan sonra burada şikayet ettiğimiz yani kapatacağımız hesabın URL'sini istiyor. Direktmen gelelim şikayet ettiğimiz hesaba. Buradan 3 noktaya basıyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Şimdi bu bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz. Burada ise şikayet, neden şikayet ediyoruz? Neden kapatılmasını istiyoruz? Bunu yazıyoruz. Gençler buraya gelirsek ise ben kendim yazıyorum burayı. Yapamayanlar yazabilir. Satarım bunu, bu açıklamayı. Bu dosyaya gelirsek ise bu şikayet ettiğimiz hesabın SS'ini alıyoruz ve taklit eden hesabın SS'ini alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra elektronik imzaya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben kendi adımı soyadımı yazacağım.
Bunu yazdıktan sonra yolluyorsunuz zaten formu. Instagram ya da Meta size bir bildirim atıyor şikayetinizi aldık diye. Tekrardan gençler, yapamayanlar bu sayfamdan ulaşabilir. Metot satarım ya da hesap kapatırım. İstediğiniz hesabı kapatırım. Allah'a emanet.